Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle TYT Biyoloji ile ilgili konuşmak istiyorum. TYT Biyoloji hem kapsadığı alan hem içerdiği soru sayısı, buna karşılık içerdiği soru sayısı hem de bazı konuların çok ezber olması nedeniyle bazı arkadaşların başlayıp daha sonra pes ettiği bir alanı oluşturuyor. 6 soruyu onu yapacağım, oturup matematik yaparım diye düşünebiliyor. Elbette ki matematik yapın. Ancak TYT Biyoloji standart sapması çok yüksek olan bir derstir. Pek çok öğrenci yapamadığı için. Ben şimdi size bazı konuların nasıl kavranılacağını, nasıl anlaşılacağını, nasıl bir yolda yürümemiz gerektiğini anlatacağım. Standart sapması bu kadar yüksek olan bir dersten kolayca vazgeçmemeniz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, evet ezber kısımları var TYT Biyoloji'nin, ancak bazı kavramların doğru öğrenilmesinin AYT'ye de çok önemli katkısı var. Şimdi öncelikle ezber kısımlarını nasıl çözebileceğinize dair size birkaç ipucu vereceğim. Bu videonun konusu bunlar. Nasıl ezber yapabiliriz? Örneğin ilk ezberleme yöntemlerinden bir tanesi flash kartlar hazırlamak. Flash kartlardan kastettiğimiz şeyler konuyla ilgili kısa özetlerin yer aldığı, belki aslında biraz derslerde kopya hazırlamakta kullandığımız yöntemden bahsediyorum aslında. Video izlerken, benim anlatımlarımı dinlerken, öğretmenlerinizin anlatımlarını dinlerken yapmanız gereken şey onları küçük küçük kağıtlara yazmak. Daha sonra da aktif dinlenme yaparken, otobüste, metroda vakit geçirirken bu küçük kağıtları sırayla okumanız. Bu ezberlemenizi kolaylaştıracak bir yöntemdir. İkinci yöntemimiz zihin haritası hazırlamak. Zihin haritası nasıl hazırlanır? Aslında biraz görsel bir hafızaya sahip olan insanların kullandığı bir yöntemdir. Konuların birbirleriyle bağlantılarını sunar. Ben zihin haritasını videolarımda kullanıyorum. Pek çok konunun zihin haritasıyla anlatıldığını görüyorum. Çünkü görsel olarak öğrenmek çok daha kolay geliyor öğrenci için. Bu benim için de öyle. O nedenle zihin haritalarıyla konuyu anlatmak da benim için keyifli. Size de daha faydalı olduğunu düşünüyorum bunların. Kanalımda bununla ilgili pek çok video bulabilirsiniz. Bunun dışında akrostişler hazırlamak, yani kelime başlangıçlarıyla hazırlamak. Örneğin babam kelimesinde işte bakteriler, arkeler, bitkiler, algler ve mantarlar hücre çeperine sahiptirler diyebiliriz. Bu formatta hazırlayabileceğimiz akrostişleri ben de dönem dönem sizinle paylaşacağım. Biyolojilerin şifreleri gibi. Bir diğer yöntem de konuyla ilgili kısa hikayeler yazmak. Bu kısa hikayeler yazmak bazen hani uzun cümleleri sözel öğrenciler için bir tık daha önemli olabilir. Kısa hikayelerle karmaşık bir konuyu akılda tutmanızı sağlayacaktır. Şimdilik sizlere TYT Biyoloji'nin ezber kısımları ile ilgili yapabileceğim yardım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.